Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Öncelikle kendimi tanıtayım. Şöyle kitabımızı gösterelim. Ben Hüznümün İlk Paragrafı adlı şiir kitabının yazarı, yazar, şair, düşünür, sofistik ve resmi süreçler daha açıklanmadan, resmi seçim maratonu başlamadan evvel Cumhurbaşkanlığı adaylığını resmi olarak ilk ilan eden aday olarak e, adım Durmuş Vural Ören. Trakya Üniversitesi muhasebe mezunuyum. Dumlupınar Üniversitesi Turizm ve Otelcilik mezunuyum. Aynı zamanda yazarım, şairim ve siyasetle ilgileniyorum. Şimdi sizlere biraz kitabımdan ve e, kısaca düşüncelerimden bahsedeceğim. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Allahtürkeyarolsun, Allahtürkükorusun. Sizlere kısaca kitabımdan bahsedeyim. Kitabım bir şiir kitabı. Yazardan direkt yayın evinden çıkmıştır. Şu anda sadece online satış mağazalarında var. E, isimlerini vermeyeyim, reklama girmesin. E, iki bin yirmi yılında piyasaya çıktı. Şiir severleri okumaya davet ediyorum. Yazara destek, sanata saygı, sen de bir kitap al. Yazara destek ol kampanyasına bütün halkımızı davet ediyorum. Pandemi sürecinde biz yazarlar unutulmasın. Buradan bütün siyaset camiasına da sesleniyorum. Biz yazarları unutmayın. Biz kimseden efendim vergi istisnası, efendim destek, efendim kira yardımı gibi şeyler istemiyoruz. İşte eserimiz burada. Bu kitabı alacaksınız, parasını ödeyeceksiniz. Yayın evimiz or- oradan gelecek geliri bize ulaştıracak. Biz de bu şekilde hayatımızı idame ettireceğiz. Kısaca e, kitabın içeriğinden, e, kitaba emeği bulunan, e, başta yayıncımız e, Çağla Miniç Eker hanımefendiye buradan sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum. E, editörüm Ayşe Sağlam'a buradan sevgiler gönderiyorum. Kapak tasarımı Hakan Düşova'ya ait. Birinci baskı Ocak iki bin yirmi diye geçiyor. Reklam kısmına girmeyeceğim. Şimdi e, efendim ben eski Cumhuriyet Halk Partiliyim. Eski diyeceğim, şu anda parti üyesiyim. Yakında partimden ayrılacağım. Nereye gideceğim belli. Allah büyük, siyasetimiz belli, davamız belli. Şu anda daha resmi görüşmeler e, yapılmadığı için isim zikretmeyeceğim.
Ee, Ankara'dan belli davetler bekliyoruz. Geldiği takdirde halkımıza arz edeceğiz. Şimdi hem sanatsal kimliğim, hem sanatsal kimliğim, hem toplumsal meselelere bakışım. Çünkü bu ülkemizde e, bir e, bitmek tükenmek bilmeyen bir Suriyeliler gündemi var. Bu gündeme dair ben daha yıllar önce bugünlerin yaşanacağını da hesaba katarak Filistin meselesiyle ilgili Sana Abi Diyebilir miyim diye bir şiiri kaleme almıştım yıllar önce. Şimdi buradan hangi tarihte aldığıma bakacağım. Bakıyoruz. Evet. Şu an burada göremiyorum. Ama kitabı alıp okuduğunuz zaman zaten e, içeriğinde göreceksiniz. Suriyeliler meselesiyle e, Filistin meselesini birbirinden bağımsız görmek ancak siyaset bilmemektir. Ben Filistin meselesiyle ilgili sanatsal bakış açımı sizlere yansıtan eserimi e, birazdan seslendireceğim. Sesimizin, yüreğimizin, nefesimizin, gücümüzün yettiği kadar hepinize sevgi, saygı ve hürmetler sunuyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Her tür ayrımcılığa karşıyım. Onu buradan açıkça söyleyeyim. Her tür ayrımcılığa, bütün ayrımcılıkların karşısındayız biz yazarlar olarak ve Türk vatandaşları, yurttaşlar olarak. Sana abi diyebilir miyim? Şiirimizin adı. İsmini yıllar öncesinden böyle koymuşuz. Bakalım meseleye nasıl bakıyormuşuz o gün ve bugün, bugünkü coğrafyada e, diğer siyasi partiler ve siyasi adaylar konuyu nasıl yorumlayacaklar onu da zaman içerisinde göreceğiz. Sana abi diyebilir miyim? Filistin'den gelenler var. Din kardeşiyiz diyorlar. Hepimizin Rabbi Allah Teala. Biz de Resulullah'a gönül verdik diyorlar. Tek farkımız uzak oluşumuz. Aramızda mesafeler var. Dilinizi bilmiyorum ama kendi dilimde yardım istiyorum. Yalnızlık nasıl bir şeydir bilir misin? Bilmem sana anlatabilir miyim şu yalnızlığın nasıl bir şey olduğunu. Bir tek Allah'tan korkmayı çok isterdim diyorlar. Etrafı ölüm sessizliği kaplamış. Gökten bombalar yağıyor. Küçük bir çocuk ana diye ağlıyor. Tek suçu acısını paylaşmak.
Böyle bir ölüm kader mi ya Rabbim? Bana düşmez takdirini sorgulamak. Allah diyen aciz bir kulum işte. Yardım istemek benim de hakkım. Gökten merhamet yağdır yüce Allah'ım. Dönüp tarihe şöyle bir bakalım. Bir avuç Filistin toprağı hali hazırda zulüm görmüş insanlara vatan oldu. Onlar ağlıyordu önceleri. Filistin gözyaşlarına adres oldu. Toplanıverdiler, vatan dediler buraya. Kendi askerleri oldu. Güya vatan müdafası için önceleri. Şimdi gözyaşlarını Filistin döküyor. Oysa susturmuştu onları. Kardeş oldular ya, kan kardeşi. İki yanda ağıtlar var. Analar, babalar, masum bebeler. Diğer yanda kalleş mermiler. Kucak açmıştı Filistin ezilen insanlara. Dünyanın ezdiği bu insanlar nasıl bu zulmete düşüyorlar? Herkes kem gözle bakıyordu oysa. Seni hiç sevmemişti baş tacı ettiğin o muhteşem Avrupa. Kaçıp din kardeşimin yamacına sığındın. Kardeş olaydın ya. Sana göğsünü açan analara evlat olamadın sen İsrail. Sen sevmeyi beceremiyorsun. Yine de Rabbim sana merhamet buyursun. Filistin'den gelenler var. Acısı taptaze insanlar. Böylesi zulmet asrı karalar. Ağlayan çocukların gözleri kan çanağı olmuş. Abiciğim diyor sokulup. Sana abi diyebilir miyim? Sen benim abim olsana. Anam babam yok artık. Toprak oldular. Gökten bombalar düşüyor. Sen benim abim olsana. Ekrem İmamoğlu'na söylüyorlar herhalde sen benim abim olsana diye. Ne güzel abi olursun sen. Sana öyle sarılırım ki, öyle severim seni. Bana kardeşim der misin? Filistin'in yüreği yangın yeri. Ortalık toz duman, perişanım perişan. Ne istiyorsun bu insanlardan? Hepsi şehit düşse rahat eder misin? Yüreğin sızlamaz mı? otuz beş yaşındaki şu kadın sana ne yapmıştı? El kadar sübyanlardan intikam mı alıyorsun? Neyin intikamını? Hakkın karşısına çıkmayacak mısın? Hesabı nasıl verilir bu kadar haksızlığın, hayasızlığın? Sonu gelir mi sandın nefse dayanan bu düşmanlığın?
Filistin'de ağlayanlar var. Nesine yansınlar? Nasıl unutulur bu kahır? Terk edilmişliğin acısı bilmiyorum. Elhamdülillah diyene soruyorum. Yüreğin bu ıstıraba dayanıyor mu? Açıkça göster niyetini. Bak hiçbir şey istemiyor senden. Abi dediğin zaman başını okşa yeter. Sevinir gider. Filistin diye bir yerde toplanıverdi binlerce insan. Adı İsrail. Avrupa'da düşmüşlerdi sefil, itildiler, kakıldılar, Filistin'de toplandılar. Orada İkinci Dünya Savaşı'ndan bahsediyorum. Bayrak edindiler, eyvallah dedik. Devlet edindiler, eyvallah dedik. Din kardeşimi düşman edindiler. Ne diyeceksiniz? Eyvallah mı diyeceğiz? Avrupa'dan kovulan insanlar Filistin'e zehir kusuyorlar. Senin gibisini, senin gibisine bilmem ki ne denir. Filistin'den gelenler var. Din kardeşiyiz diyorlar. Din kardeşlerinden merhamet bekliyorlar. Sana abi diyebilir miyim? Sen benim abim olsana. Sen, sen var ya sen ne güzel abi olursun. Ne güzel sarılırım sana. Sımsıcak kardeşim de bana. Anam babam yok benim. İnan ki derdim çok benim. İnan ki derdim çok benim. Din kardeşimsin dedin, seni çok sevdim. Sen benim abim olsana. Sımsıcak kardeşim de bana. Sana abi diyebilir miyim? Daha sonra Bitirimin Biriyim işte isimli e, şiirimizi kaleme almışız. Kitabımız burada. İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener'e ben kendim korumalarının yanında takdim ettim. Keyifli okumalar diliyorum kendisine buradan. Sevgi ve hürmetlerimi gönderiyorum. Ankara Genel Merkez'den sağ olsun partilileri aratıp özel olarak teşekkür etti. Bir isteğim, bir arzum olup olmadığını e, o zaman sormuşlardı. Olacak. Yakın bir zamanda olacak Allah'ın izniyle. Biz de bekliyoruz. Süreci de takip ediyoruz. Benim bu eser